Umut'a video çekiyoruz.
Aynen, alışmamız için yüz yıl gerek.
Evet, çünkü adam yüz yıldır video çekmiyor.
Aynen. Abone olmayı o zaman.
Bugün yapı kapı yapacağız. Ondan sonra da survival oynayacağız.
Ama bu sürü video çekeceğiz.
Evet.
Ama abone olun bakın, gözünüzü seveyim.
Evet.
Yumurtalı ekmek yapayım size.
O kadar <laughs> o kadar Umut'un evine geldim ya.
<laughs> Vallahi ya. Aa, çocuk İstanbul'dan geldi.
İstanbul mu? <laughs> Ha doğru.
Şimdi katman kayısı alıyoruz.
Katman kayası alma. Dur.
Neden?
Alma alma. Dur. Duvar yapmamıza gerek yok.
Neden?
Bekle. Dur. Dur. Koyma koyma.
Neden?
Bekle. Ba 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 ba. Bak yaptım.
Ne yaptın?
Bak.
Dur.
Bak bak. Oku oku.
Egemen Umut.
Ay senin orası. Benim burası. Hadi bay bay.
Aa, oraya gidiyorum ben de buraya.
Bu
Tamam, okey.
bu bitirince buluşma yerinde buluşuyoruz.
Ne çekeceğiz?
Yapı kapı.
Oğlum amacı ne?
Ee, saçma sapan şeyler. Yani life hack.
Life hack mi? Arkadaşlar aklımda çok güzel bir şey var.
Evet, ben benim biraz iyi. Hemen
Çok da uzaklaşmayayım, kayboluyoruz.
ben buluşma yerinin yerini unuttum cidden. <laughs> Ben de gö ha buradaymış, buradaymış.
Yemin ederim. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım.
Ekranım çok büyük olduğu için göremedim de.
Size.
Senin gibi.
<coughs>
Hmm. Ya iki saattir hep bozuluyor.
Şöyle.
Bir yaptım, tekrar bozuldu.
Bak.
Buluşma yeri.
Arkadaşlar şöyle yapacağım.
Buluşma yeri orada.
<coughs>
Şu şu şu. Ya gene bozuldu. Hah, yaptım. It is a masterpiece. Daha dur olmadı.
Heh, tamamdır. Şimdi.
Hah, oldu. Oy. Benimki bitmedi.
Oğlum ne bitti?
Bitmedi dedim, ne bitmesi? Şöyle.
<coughs>
Dur ben uzaklaşayım biraz çünkü birbirimizinkine bakabiliriz. O yüzden uzaklaştım. Ee, ben başka ne yapabilirim? Ben Türk bayrağı da yapacağım. yirmi üç Nisan haftasındayız ya, o yüzden.
Ben başka bir şey yapacağım. Ben başka bir şey yapacağım.
Okey. Benimki bence gayet de güzel olacak. İki tane yapı yaptım ben.
Çok da olmaz. Şunu alıp beyazını alacağım. Bismillah. Gitme lan.
Benim yapımı görmüyorlar.
Git. <coughs> Şimdi şöyle yapalım. <coughs> Arkadaşlar ben bir tuvalete gidip geliyorum. Arkadaşlar geldim.
Hoş geldin, hoş buldun, hoş gittin. Ho hoş geldin, bay bay.
Şöyle.
Eve nasıl gireceksin leş gibi çoraplarına bir daha? Nerede? Bahçede.
Lan yapamadım.
Tamam şimdi bahçeye gidiyoruz zaten.
Hmm, benimki güzel aslında.
Çay içeceğiz. Orada oynarsın biraz.
Benimki <coughs> bilmiyorum, karar vermedim.
Çay içeceğim ben bahçede. Baban çay demliyor. Tamam gideceğiz çayımızı içince. Yeleğin giy sırtına. Bahçeye gidiyoruz.
İnşallah olur. Oldu.
Evet çayın yeleğini giy çabuk.
Arkadaşlar yaptım. Bunu Egemen asla ama asla bilmiyor.
Nereye çıkardıysa oradadır.
Benimki biraz oldu gibi. Bitti mi seninki?
Daha bitmedi. Bir şeyler ekleyeceğim.
Tamam. Ben de bir şeyler ekleyeyim o zaman.
Yusuf Ali. Ben bahçeye gidiyorum.
Arkadaşlar biraz şeyler yaptım bu arada.
Evet.
Abime abime seslendi annem de.
Evet evet.
Hı.
Ee, benim sakın bana bakma. Onu söyleyeyim.
Bakmıyorum zaten.
Bakma zaten.
Tövbe. Sen bana bakmıyorsun. Değil mi?
Niye bakayım, ben yapımı yapıyorum.
Sen neden soruyorsun o zaman?
Bana bakma diye soruyorum.
Bence ye yeşillikli bir alan yapıyor ya.
Çok kötü.
Yeşillikli gibi alan gibi bir şey.
Çok uzaktasın.
<laughs>
<coughs>
Acaba öyle mi? Ana olmadı. Ah oldu. Heh.
Arkadaşlar değişik sesler geliyor. Korkmaya başladım.
Yok yok onu ben yaptım, korkma.
Ben seni severim şimdi. Ben sana bir öperim. Sen? Eşek herif.
Arkadaşlar şu adama bir şey dedim de pardon.
<laughs> Diyemedim.
Duymadın değil mi?
Duymadım.
Ne dedim?
Ee, Minecraft dedin bence.
Doğru demiş. Oğlum.
Benim zaten kulağım iltihaplı, çok duymuyorum. Ha? Tam ay yıldız re- rengi oldu be. Ama Minecraft'ta ay yıldız rengi yapmak zor olduğu için karaya benzedi biraz da.
Oh. Oh mükemmel kanka.
Benimki bitti.
Bitti mi?
Ben de o sırada uyuyayım.
Ben de şu mektup yazayım da ne olduğunu.
Ben de uyuyayım.
Tam uyu. Şöyle.
Bir de biz niye ko konuşmuyoruz iki saattir?
Bilmiyorum. Ne?
Ben iki saattir burada bekliyorum.
Tamamdır. Şuraya da atayım mektubu. Tamamdır.
Bu, bu, buluşma yerinde mi buluşuyoruz?
Aynen buluşma yerinde buluşuyoruz. Tam ortasındayım. Sana bakacağım ben. Geliyorum. Sana ilk Ege...
Hayır ilk önce sen, seninki de, seninki çok merak ediyorum.
Ya. Tamam hadi.
Bu ne?
Terstin ya. <laughs>
Hı.
Al mektubu oku.
Ters dünya. Üstüne de Umut yazayım. Umut, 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 Umut.
Kadam adamlar ters.
Umut, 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 Umut yazdım.
<coughs> Bakayım.
Umut, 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 Umut.
<coughs>
Umut, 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 Umut.
Çok merak ettim şeyini.
Al.
Bakayım. Nerede lan?
Bak. Dur kitaba al. Bak.
Oku.
Dur.
Ha, umut umut umut.
<laughs>
Bak.
Şimdi benimki de.
Hadi koşun.
Benimki biraz iyi oldu.
Oy, ayvayın akışına öleyim.
Bir de dalgalanmış şekilde.
Aynen.
Bak sandalye.
Bakayım ne? Sandalye.
Adam oturdu benden önce. <laughs> Çok güzel değil mi?
Aynen. Bakayım.
Sandalye.
Ana ve adamıma bak be adam.
Kırmızı ve beyaz fenerler koydum.
Alkışlar.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Evet, mut, mutlu kalın.
Mutlu kalın. Evet.
Bak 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 bak.
Bak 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 bak. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.